Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu bölümde nasıl bu görmüş olduğunuz bilgisayar masası ve koltuk yapılır onu göstereceğim. Bu arada hıçkırıyorum, o yüzden yani bir sesim değişik geliyor olabilir. Bu arada her like bir geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Neyse. Bir creative'e geçeyim. Lazım olanlar bu, bu, bu. Ama ay, şöyle bir şey yapmam lazım. Hayır. Vagon da gitti. Neyse. Lazım olan malzemeleri kolay gösteririm o zaman. Birinci. Çarpık. Ben 1.16'da oynuyorum. Çarpık merdiven. İkinci malzeme. Vag vag. Yani vagon. Ay. Vagon. Üçüncü malzeme. Soyulmuş meşe kütüğü. Soyulmuş başka bir kütük de yapabilirsiniz. Veya ben bundan yapayım. Neden yapmıyorum? Veya bundan ya. Aynen, bir de hif yapayım. Soyulmuş kızıl hif. Dördüncü malzeme. Tablo. Beşinci malzeme. Tablodan sonra ha. Ay. Ne diyorsun ya? Şu an İngilizcesine bakayım. G, E, E. Ya bu ne?
Hey, Spider. Yanlış oldu. S T R I P P S T R I P P. Tansiyon. Ha tamam. Weather clear. Şunu bir kopyalayacağım. CTRL C Ç Ç diye yazıyor. CTRL V tamam. Şimdi bir tane de zırh askısı. Bir tane de bundan zincir kask. Böyle yapıyorsunuz. Ama bunu başka bir yerde de göstereyim. Creeper, sen de şunu hak ettin. Tamam. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Tabii bunu yanlış yaptım. Neyse artık. Ben zaten giymişim. <laughs> Tabii bunu bir düz yapabilsem. Oh. Ama şöyle bir şey yapmam lazım. Hop. Ama nasıl yapmam lazım? Heh. Tamam, şöyle. Summon Armor Star. Hop. Summon. Hop. Sonra bunları böyle. Ama bunu biraz daha yapışık yapmam lazım.
Evet. Sonra bunları fill, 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 Minecraft CTRL V. Tamam. Burayı da. Burayı da. Şimdi bunlar böyle oldu. Tamam. Bunları böyle. Bunu böyle. Sonra böyle böyle bunların tam ortasına geliyorsunuz. Tam böyle yani. Ama summon diyorsunuz. Minecraft diyorsunuz. Ama hop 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 ama -1 blok yani ve bu neden böyle? <laughs> Minecraft ha? Artık böyle idare edersiniz. Aa dur, aslında şöyle bir şey yapsam. İki kişilik yaptım. Böyle de idare edebilirsiniz. <laughs> Ve buraya neden koyulmuyor? Evet, sorun orada. <clears throat> Şöyle yapalım o zaman. Hop.
Bu fazla yan oldu. Bu da. Bu da fazla diğer yan. Tamam, bu tam. Ama şunu demeden rahat edemeyeceğim. Evet, iki kişilik sandalye hem de sadece ben varım ama. Neyse. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.